Zafer Partisi avukatı hakkında bir soruya verdiğiniz cevaptan dolayı Ümit Özdağ'ın yıllar önceki bir konuşmanız üzerinden size saldırmasını ve hakaret etmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, ben kendisini mahkemeye vereceğim. Yani benim yıllar evvelki bir konuşmam, bunu yıllardan beri yapıyorlar. Yani en az bir 10 yıllık bir mesele bu. Ne zaman konuştuğumu hatırlamıyorum. Önceki bir konuşmamı alıp sürekli böyle temcit pilavı gibi sürekli kullanmak istiyorlar. Bana bir soru sorulmuştu. İşte erkeğin avret mahalli, kadının avret mahalli. Ben de fıkhen anlatmıştım. Yani İslam fıkhına göre avret mahalli nedir? Nereler avret mahallidir? Erkeğin erkeğe karşı avret mahalli, kadının kadına karşı avret mahalli, erkeğin kadına karşı avret mahalli, kadının erkeğe karşı avret mahalli. Dört çeşit. Bunların sınırlarını anlatmıştım. Buna göre kadının erkeğe karşı avret mahalli Hanefiler ve Malikiler dışında diğer mezheplere göre tüm vücududur. Yani tüm vücudunu kapatmak zorundadır. Hanefilere göre el ve yüz hariçtir. Bir de mahremlerimizle ilgili hüküm var. Mesela kız kardeşimiz ya da annemiz, babaannemiz, anneannemiz, halamız, teyzemiz. Bunlar da mahremdir. Yani bunlarla evlenmek haramdır. Bunlara karşı avret mahalli neresi? Onu anlatmıştım. Yani İslam'a göre annenin diz kapağı ve üstü göbeğe kadar avret mahallidir ve kendi evladı da olsa bakamaz. Yani annelerimizin diz kapağıyla göbek arasına bakamayız. Bu benim görüşüm değil, bu İslam'ın görüşüdür. Ben sanki yeni bir din uydurmuşum, sanki ben kendim bir fetva yayınlamışım gibi bana saldırıyorlar. Aslında İslam'a saldırmak istiyorlar. Aleni bir şekilde İslam'a saldıramıyorlar. Münafıklık yapıyorlar. Müslüman görünümlü bu münafıklar aslında İslam'a saldırmak istiyorlar. Saldıramayınca ben hedefe koyuyorlar. Sanki onu ben söylemişim. Sorun Diyanet'e. Tek hoca ben değilim bu ülkede. Sorun Diyanet'e. Söylediğim doğru mu değil mi? Ben İslam fıkhının görüşünü söyledim, kendi görüşümü değil.
Bırak annenin diz kapağı göbek arasına bakmayı, bir erkeğinkine de bakamazsın. Şimdi bunu da söyledim ya, yarın bir de onu da şeye koyarlar. Onu da gündemlerine alırlar. Bu sefer daha da ileri gitti. Erkek erkeğe de bakamaz dedi. Ben söylemiyorum. Aç bütün kitaplara bak. Hiç mi bu adamların çevresinde bir ilim adamı yok ya? Yoksa aç Diyanet'e sor. Saldırmak için bahane arıyorlar. Ben bu konuda yıllar önce, yani yıllar evvel dediğim 6-7 sene oldu, cevap vermiştim. Yani bunun benim görüşüm olmadığını, bu İslam'ın görüşünün böyle olduğunu ve o annenin diz kapağı ve üstü tahrik eder sözü sanki ben kendim için söylüyormuşum gibi terbiyesizlik yaptılar. Benim annem o zamanki verdiğim cevabı geçen arkadaşlar bana izlettiler. Ben unutmuşum verdiğim cevabı. Bana izlettiler. O zaman annem 87 yaşındaymış. Onu orada anlatıyorum. Diyorum ki bakın benim annem 87 yaşında, terbiyesizlik yapmayın. Ben kendimi kastetmedim. Ben İslam'ın görüşünü söyledim. Ve her insan için ayrı ayrı hüküm konulamaz. İslam genel bir hüküm koyuyor. Birisi anasının dizinin kapağı ve üstünden tahrik olur, birisi olmaz. Normal insanlar tabii ki tahrik olmaz. Anasından kötü gözle bakacak hali yok ya. Normal insanlar tabii ki böyledir. Ama herkes normal değil. Bakın mesela bunca kanun konuluyor. Adam öldürmek suçtur diyor mesela kanun. Öldürürsen şu kadar ceza diyor. Niye diyor? Şu 85 milyon insandan kaç tanesi adam öldürüyor? 5-10 bin tanesi. İşte onun için o kanun konuluyor. Yoksa zaten o kanun olmasa bile biz gene adam öldürmeyiz. Öldürür müsünüz yani? Ya kanun için mi sadece öldürmüyoruz? Zaten öldürmeyiz. Ama o 3-5 bin kişi var ya adam öldüren, işte onlar için o kanun lazım. Kanunsuz suç olmaz. Onun gibi şimdi 3-5 bin insan anasından tahrik olanlar olabilir. Böyle şehveti azgın, biraz da sapık insanlar olabilir. İslam genel bir kural koyuyor. Şuna ayrı buna ayrı kural olmayacağına göre Genel bir kural koymak zorunda ve onu koymuş. Ne var bunda? Ve sanki hiç böyle de bir kötü olay olmamış gibi. Niceleri, niceleri anasıyla zina edenler, sapık, ahlaksız, namussuz. Var, var, istediğin kadar inkar et. Var. Açın bakın internete. Kız kardeşiyle zina edenler. İslam mesela erkekle kızın iki kardeş aynı odada yatmasına izin vermiyor. Bir zaruret yoksa, aşırı soğuk bir hava mesela gibi böyle bir zaruret yok ya da zaruret yoksa ya da mesela ev çok dar, yani başka oda yok. Bu gibi durumlar hariç normalde yer varken aynı odada yatamaz. Büyük genç kız ve genç erkek aynı odada yatamaz. Neden? Çünkü yani yatarken icabında kızın üstü başı açılır. Erkek kardeşi ya böyle biraz sapık ruhluysa ne olacak? Niceleri var, nice olaylar var. Açın internete bakın. Babaannesiyle zina edenler. Babaannesiyle. Anneannesiyle. Ya bırak anasını, kız kardeşini. İhtiyar nenesiyle zina eden alçaklar, namussuzlar yok mu? Var. İslam medeniyettir. Bunların hepsine bir kural koymak zorunda. Diyelim ki çok az insan yapar. Tamam, çok az insan adam öldürür. O zaman kanun koymayalım. Evet, çok az insan yapıyor. O zaman kanun koymayalım. Çok az insan uyuşturucu satar. Doğru. O zaman kanun koymayalım. Olur mu öyle şey? Çok az da olsa kanun koymak zorundasınız. Benim söylediğim de bu. Ben İslam'ın kanununu açıkladım. Ümit Özdağ anlamıyorsa sorsun bir bilene. Dediğimin doğru olduğunu görecek. Ya saldırmak için bahane arıyorlar. Kullandığı ifade yani Ümit Özdağ bir profesör güya, hiç yakışmıyor. Yani tweetini okuduysanız bir profesör böyle mi konuşur? Yani bırak bir parti başkanını, evvela sen bir ilim adamısın. Ayıp yani. Sen bana tepki mi göstereceksin? İnsan gibi ne söyleyeceksen söyle. Ben sana o kullandığın kelimeleri kullanamam mı? Ama ben kullanmıyorum.
Yani kendisi ve kendini sevenler yüzlercesi hakaret içeren tweetler attılar hakkımda. Sanki ben demişim ki ben annemin diz kapağından tahrik oldum demişim gibi. Yani insan bu kadar terbiyesizleşmez yani. Ben İslam'ın hükmünü açıklıyorum. İslam'a göre kendi mahreminiz bile olsa diz kapağı ve üstüne bakamazsınız. İslam'ın hükmü budur. İster tahrik ol, ister olma. Erkekliğin olmasa bile gene bakamazsın. Şimdi bunlar Allah'ın koyduğu ölçülere aykırı ölçüler koyuyorlar. Mesela bunlara sorsanız, ananın ve kız kardeşinin en ayıp yerine bakabilir misin? Olur mu öyle şey derler. Tabii ki bakmam, olur mu? Ha, bak şimdi ölçü koydun. Bak gördün mü? Bak, ölçü koydun. O olmaz dedin. Oraya bakamam dedin. Ha. İşte o sen nasıl ölçü koydun? Bir insan olduğun halde Allah ölçü koyuyor. Sen ölçü koyma hakkın olmadığı halde sen ölçü koyuyorsun. Allah ölçü koyma hakkına sahipken ölçü koymayacak mı? Allah da diyor ki diz kapağının altı ölçüdür diyor. Ölçü bu diyor. Şimdi senin ölçün mü geçerli, Allah'ın ölçüsü mü geçerli? Peygamberimiz buyurmuş, diri ya da ey Ali, diri ya da ölü kimsenin bacağına bakma. Hadis. Şimdi ben bunlara burada oturup fıkıh dersi verecek halim yok. Ama insanda biraz terbiye olur. İnsan der ki ya bu adam bir hocadır. Herhalde yani ben anamın dizinden tahrik oluyorum demek istemedi yani. Yani bu adama bir soru sorulmuş. Bu da bir cevap veriyor. Yani İslam'ın görüşünü anlatıyor. Biz de bir soralım. Bakalım dediği İslam'a gerçekten İslam'ın görüşü mü, kendi görüşü mü? Sorarsın, öğrenirsin. Böyle, böyle hakaret etmezsin yani. Tabii asıl dert o değil aslında. Şimdi bu konu zaten yıllar evvel, benim saçım sakalım siyahken yaptığım bir konuşma. Yıllar evvelin konuşması. Bunu böyle ara ara tekrar gündeme getiriyorlar. Yani bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Yani bir hata arıyorlar, bir şey bulamıyorlar. Bunu hata zannediyorlar kendilerince. Halbuki bu benim görüşüm değil. Bu İslam'ın görüşü. Hata arayıp hata bulamayınca bunları kullanıyorlar. İyice kendilerini rezil ediyorlar.
Demek ki çok şükür öyle bir hatamızı bulamamışlar. Hatamız inşallah yokmuş o şekilde bir hata. Yani benim bilmediğimi onlar mı bilecekler? Şimdi arıyorlar, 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 bir şey bulamıyorlar. O beraber oldukları bazı hocalar var. Onları nasıl teslim aldılar? Çünkü onların bazı hataları vardı. Videoları vardı. Onları onlara teslim eden videolar, o şekilde o videolarla onlar teslim aldılar. Benim ya da çevremdeki birinin böyle bir şeyini bulamayınca bu sefer şaşırıyorlar. Ne yapsak ne yapsak diyorlar, böyle saçmalıyorlar. Yani bu benim için şereftir. Ben o verdiğim cevabı aynısını gene veriyorum. Yani ne olacak?